Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün pizza yapacağım oğlum okuldan gelmeye. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Ortasını açıyorum. 4 bardak unum var burada. Şöyle bir havuz açıyorum. Bir paket kuru maya. Bir tatlı kaşığı şeker. Şöyle yavaştan yavaştan havuzumda karıştırıyorum. Tekrar havuzumu şöyle açarak 2 bardak da su, 2 bardak su yeterli olur arkadaşlar. Kıvamı yumuşak bir hamur olacak. Yarım bardaktan daha da az sıvı yağ. Suyumun da tamamını döküyorum. Kaşıkla iyice birbirine yedirerek karıştıracağım. Önce biraz karıştırayım, sonra da elimle iyice yoğuracağız. Bir tatlı kaşığı da tuzumu da ilave ediyorum. Şöyle elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Ele yapışan yumuşak bir hamur oluyor. Şöyle bardağımın dibinde kalan yağı da elime damlattım. Şöyle bir toplayayım.
Hamurumu bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Sosuma bir kaşık da şöyle çay kaşığıyla kekik koyuyorum. Ocağımı kapatıyorum. Hemen pizzamızı yapmaya geçelim. Sosum hazır. Hamurum mayalanana kadar şöyle sosumuzu yapalım. Tavama biraz yağ aldım göz kararıyla. Şöyle biraz da salça aldım. Salçayla güzelce şöyle bir karıştıracağım. İsterseniz domates sosu da kullanabilirsiniz. Ben şimdi farklı bir domates sosu kullanacağım için buraya salça kullanıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Şöyle biraz un dökeceğim. Tezgahıma hemen hamurumu alayım. Hamurumun kabarcıklarını görüyorsunuz inşallah. Bunu küçük bir tepsiye yapacağım. Şöyle yavaş yavaş un serperek Merdane ile de şöyle hafif hafif bastırarak açalım tepsimizin büyüklüğünce arkadaşlar. Hamurum elimin altında kabarcıklar oluşuyor. O kadar güzel yoğrulmuş ki. Şöyle hamuruma çatalla delikler açıyorum kabarmasın diye. Şimdi fırınıma vereceğim. 180 derece fırınım ısındı. Isınmış fırınıma veriyorum. Bir 5 dakika kadar hamurum pişsin. Bu kadar kabarması yeterli. Çıkardım fırınımdan. Şöyle kendi yaptığım özel bir sosum var arkadaşlar. Acı biberle sarımsaklı. Bunu döküyorum. Bu inanılmaz güzel oluyor ve biz de çok seviyoruz. Karışık olsun diye ikisini aynı anda döküyorum. Sosumu her yerine gezdirdikten sonra şöyle kaşarımı bolca döküyorum. Üzerine istediğiniz malzemeyi arzuya göre her şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar.
Oğlum geldiğinde çok sevinecek. Çok seviyor böyle şeyleri. Şöyle mantar da döküyorum hemen üzerine. Haşlanmış mısırı da şöyle çok abartmamak şartıyla döküyorum ve fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, pizzamı pişirdim. Fırınımdan çıkardım. Şöyle kestim. Çok sıcak ama sizlere göstermek istiyorum. İnanın o kadar güzel oldu. İncecik. Şöyle gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel pişti. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.